Sana ben ezelden geldim bak. Durmaz. O kara kaşa göze ben hep kurnaz. Yorumudum aklımdan. Günaydın, günaydın, günaydın. Bakalım. Biz görüntüleyelim bakayım. Ya, yayında bir sıkıntı var mı? Nerede durmaz o kara kaşa göze hep Yorumudum aklımdan. Ses ses ses. Ses. Ses ses. Tamam, sesim var. Güzel. Vay be. Bir tane büyüyen daha var galiba. Bunlar daha küçük. Bunlar burada buğday. Ver kanka şunları gidip birazcık şey toplayalım. <clears throat> İnek. Önce odunum var mı? Vardır herhalde burada bir yerde odun. Ver şunu. Yün var mı bir kenarda? Yok. Diyenler burada yün yok. Al. Birazcık çit yapalım bakayım. sekiz tane yeter, artar bile, güzel. İnekleri de buraya yapalım. Şimdilik dursunlar. Ondan sonra kapatalım. Hadi be. Yamuk yapmışız. Bir binek toplayıp gelelim hızlıca o zaman. Bu arada iki kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tavuk değil o bir inek lazım bana şurada.
Yok mu lan hiç inek? Aa, harbi yok. Bu arada beş kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Ekranlara bir çift varsanız sevinirim. Allah Allah. Harbi harbi inek yok ya. Karşıda bir tane var bak. Bunu kesmek bayağı zor olacak. Bu arada dokuz kişiyiz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, burada iki tane var. Hatta üç tane var. Gel. Sen de gel kanki. Yolda tekeri patlayan kalsın. Hadi sizi götüreyim ben bir. Patlanın bakayım. Yüz yüze gideceğiz yavaş yavaş şuradan karşıya. Yüzmeyi biliyor mu acaba bunlar? Yüzmeye çalışıyoruz ama. İnşallah geliyorlardır. Sen geldim bak. Evet. Vallahi geliyorlar. Çok var daha yol ya. Buraya. Nereye dönüyor daha? Daha gitmeye çalışıyor. on üç kişiyiz bu arada arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lan gel buraya. Dangalak. Şu gerizekalı niye geride kaldı? Sen de gel. Harbi gerizekalı. Bu arada on sekiz kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Neyse götürsem yetiyor bana normalde ama. Hadi gel. Lan bir sahile gelemedik. Kıyıya çık artık lütfen. Gel lan. Dangalak oldu dangalak. Senin peşinde yaptığımız şeye bak ya. Ha burası iyi. Buradan çıkabiliyoruz direkt. Gelin lan buraya. Bu arada yirmi kişiyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çıkın bakayım suyun kenarına. Şuradan çık çık. Aa, beni sevden. Öteki gerizekalı niye gelmiyor? Gel sen de gel. Gelme tamam. Al da yine sen. Lan gelin. Gidiyoruz ikiniz hadi bakayım. Gerizekalı gelemedi ya lan.
Bu arada yirmi üç kişiyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İlginç bir şekilde YouTube gene bizi önermeye çalışıyor galiba. Gelin kankiler. Ev neredeydi acaba? Şimdi evi de bulamayacağız. Geri çık. Ha, ev karşıda, tamam. Çık şuradan. Oğlum çıkar mısın şuradan? İnekler başıma bela oldu ya. Gelin oğlum. Gel bili bili gel. Geldik galiba. Karanlık çökmeden iki ineği getirebildim ya. İyi bari. Bundan daha hızlı oldu. Kaçmayı düşünürsünüz değil mi siz de? Siz de? Gel buraya. Geri zekalı gel de bir yemleyeyim gel. Aç gezme ha. Bu arada yirmi altı kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ekranlara tıklayarak abone olarak chatimize katılabilir ve sohbet edebilirsiniz. Derken hava tam kararmamış da. Güzel karardı. Ezelden geldim. Benim bu şarkı niye azma dolandı ya? Söylemiyorum çok özledim ama. otuz kişiyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ama oyuna hoş geldiniz diyorum da bir tanesi de gelip Allah'ın selamını verip şu chat'e katılamıyor. Yazık vallahi ya. Gençler yazmayı da unutmuş. Abi de çevreleyelim de. Size bol bol lazım olacak. Kitaplık yapacağız bol bunlardan. Büyü İşleri Genel Müdürlüğü'ne katılacağız. Evet, tamam. Kalanları da buraya bırakalım mı? Yok, buraya sığmadı. Bunları chest'e bırak bakayım. Yumurta burada var mı? Yok. Yumurtaları şurada biriktirelim de daha sonra tavukları da besleriz. Bunun sayesinde.
Ay, çakmağım da yanmıyor. Ne oluyor lan bugün böyle? Sanırım bende chat bozuk şu an ya. Onlar buraya. Bu dayıları şu garibanlarda kullanacağız. Nerede o garibanlar? Ha burada. Borcum var mı? Yok. Kömürüm de yok kesin. Harbi kömürüm de yok. Maden turu yapıp kömür toplamam gerekiyor ya. Olmadı bu iş. Bırak. Falan lazım olacak, tamam. Madene girelim gene. Açık maden falan bulabilirsek. Demiyorum. Oğlum bu YouTube kitlesinin bir garipliği var. O da ne biliyor musunuz? Abonesi çok olan insanlara karşı bir duyarlılığı var. Geçen banlanmadan önce olsa şu an chat'e herkes selam yazmış. Şu an adam yerine koymuyorlar. Niye? Çünkü aboneye tapıyorlar. Güç meraklı soytarlarla dolu YouTube şu an. Kafa gelince herkes insanlık adamlık der ama e, icraata gelince herkes biri daha ünlüyse ona selam verelim peşinde olan yavşaklarla dolu. Maden nerede vardı ki ya? Maden girişi değil, yok orası sadece gölge. Ses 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 sesim var mı? Var, güzel. Nereye gidiyorsun lan tavuk? elli kişiye yakınız arkadaş. Biri de mi kla- e, yazı yazmayı beceremez? Dur bakayım lan, bende acaba bir hata falan var. Çünkü telefondan da izliyorum. Orada da chat boş. Burada da chat boş. Allah yardım etsin abi. Allah Allah yardım etsin, etsin hepinize.
Sonra bundan bir iki saat sonra kaldırıp ya abi ne olur yayın aç. İşte ondan sonra yayın açarım bir daha abiniz bekleyin ha. Söylemiyorum. Dedim ama. Gel buraya. Derim bana lazım yavrum. Gel buraya. Gel gitme. Odun da yeterli galiba. Şimdi ön ne taraftaydı? Koordinat da almadık arkadaş. Kesin kaybedeceğiz biz yolumuzu. Ama kırk beş izleyici yerine kırk beş tane kütük koysak en azından takır tukur ses çıkarlardı. Gene de chat'e yazarlardı lan. Harbi Allah yardım etsin size. Harbi harbi kırk beş tane kütüğü şuraya koysaydık en azından birbirine çarpar ses çıkarırlardı. Bu YouTube izleyicileri galiba kütükten farksız. Hatta kütük bile daha çok ses çıkarıyor diyebilirim. Bir daha fingirdeştirelim. Rahatımıza bakalım ondan sonra. Hemen lan. Gel buraya. Sen de gel. Ne var lan? Ne bakıyorsun öyle? Zındık. Allah bakıyor. Yok bir şey yok. Ona özelden geldim bak. Saatlerimiz yedi yirmi beş.
Bayağı kamış çok olacak artık ya. İyi iş görür. Severim efendim. Deri hiç yok mu? Aa var. Bir masasını direkt yapabilirim o zaman bu kadar deri varsa. Yani şey yapamam. on tane dersek bir tane bir masasına yetiyor tamam. Daha sonrası daha sonra. Birazcık maden yapabilirsek hızlı yandan. Kaç bura? sıfıra bin dört yüz, eksi bin dört yüz. Ama mekanı belirledik artık. sıfır eksi bin dört yüz kaybolmayız. Gidip bak kömür toplayıp geleyim. Ah ne yar yar. Ne başımda sevda. Burası maden. Buraya girmemişim. Allah Allah. Ben normalde böyle yerleri kaçırmazdım ya. Ben nasıl buraya girmemişim? Harbi abi kaçırmaz ben böyle yerleri gördüm mü? Bir. Alamadık. Şöyle torç basalım kendimize. Tankların prensi gibi gezmeyelim ortalıkta. Vur kardeş sazın teline eğdim, dim dim eğdim eğdim. O yar yanımda yok ise yaşamak neme lazım. Ah. İşte mi ver. Yok olan yanında yöresinde. Kat neymiş lan bir dakika. Gidiyor. Ama kanki bunu da yapmazsın ya. Oraya blok koyacaktım ben. Niye koymadı blok? Ciritler falan arkamda cirit atıyor. Vallahi mundar olacağız. E, delikanlılık yapmayacaksın ama uzaktan uzaktan. Neredesin? Mal değneği ya. Bir de vuruyor oradan. Ne yapıyorsunuz abi? Yoldaş.